Ve Süper Lig'de Galatasaray deplasmanda Başakşehir'i 7-0 mağlup etti ve Sarı Kırmızılılar herhalde tüm zamanların en beklenmedik ve en acayip skorlarından biriyle Dünya Kupası arasına galibiyetle gidiyor. 13 maç 27 puan. Fenerbahçe'nin sadece 2 puan arkasında lider Fenerbahçe'nin ve Başakşehir ise yine 13 maç 24 puanla kaldı bu sonuçla beraber ama olağanüstü bir averaj değişimi var. Başakşehir'in aleyhine, Galatasaray'ın lehine artı 13 averaja geldi Galatasaray. Başakşehir bir anda artı 4 averaja geriledi ligin en az gol yiyen takımı konumundan. Yani her yönüyle inanılmaz bir futbol akşamı diyebiliriz. Hemen her iki takımın ilk 11'lerini oradan da oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca derbi 11'ini bozmadı. Dörtlü savunmanın önünde Torreira ve Oliveira ikilisi. En önde Mertens, Icardi, sağda Rashica ve tek değişiklik Kerem ilk 11'deydi. Barış Alper Yılmaz'ın yerine hakkını fazlasıyla verdi hat-trick'le. Kerem Aktürkoğlu diğer tarafta Başakşehir'de. Emre Belözoğlu ise net bir 4-3-3 temelli bir dizilişle başladı. Dörtlü savunmanın önünde Biglia, Berkay ve Mahmut, solda Münir Şurya, sağda Traore ve en önde Filip Kenny başladılar diyebiliriz. Şimdi abi tabii <laughs> yani maçı ne kadar oyunun içini yorumlayabiliriz? Şöyle ilk yarıyı oyunun içinde kalarak yorumlayabiliriz abi. Yani 45+4'te Ndayishimiye'nin kendi kalesine attığı golle 3-0 oldu maç. Ve bence orada koptu zaten. Yani ikinci yarının başında bir değişiklikler yaptı Emre Hoca ama hemen çok erken 3-1'i bulamayınca ve bir de 4 olunca maç 59'da zaten ondan sonrası hakikaten çok tuhaf bir skora, unutulmaz bir maça doğru gitti. Maça başlangıçla ilgili şu çok net. Yani bu maçın senaryosu, yani bu maçtaki oyunun oynanış şekli de yine tıpkı aslında Fenerbahçe Giresun gibi belliydi abi. Yani Başakşehir topa sahip olacaktı ve Galatasaray karşılayan tarafta baskı pres yapmaya çalışacaktı. Burada maçın hatta bütün oyunun alınmasını sağlayan ve Okan Hoca'nın direkt bir teknik direktör dokunuşuyla yaptığı bir tane majör, bir tane de yardımcı hamle var. Majör hamle şu: Başakşehir'e karşı çok yüksek eforlu bir ön alan presi yapamaz. Çok koştur koştur bir pres yapamaz. O yüzden tabii ki önde karşılayacaksınız yani. Başakşehir çünkü oyuna tamamen böyle başlıyor. Skor kaç olursa olsun bugün bunu herhalde herkes çok net görmüştür. Yani maç 5 iken bile top yapmaya çalışıyordu Başakşehir. Skor hiç önemli değil. Benim oyunum bu diyor Emre Hoca. Ama bu gerçekten kariyerinin en unutulmaz mağlubiyetlerinden biri Emre Hoca'nın ve hani tartışılır hale bile getirilebilir. Dünya Kupası dönüşü bir beraberlik, bir mağlubiyet falan da alırsa çok denge değiştiren de bir maç olabilir gelecek için. Abi direkt böyle çıkıyor Başakşehir topla. Bekleri de açıyorlar. Kenar oyuncuları da mutlaka yine enlemesine açılıyor abi. Burada Mahmut'u sıkışırsa ve Berkay'ı çekip Biglia'ya ekstra opsiyon olmaya çalışıyor Başakşehir topla çıkabilmek için. Ya da abi burada Kenny'yi çekiyorlar ki Kenny tercihi bence doğru. Çünkü Okaka'dansa ben her zaman Kenny'yi tercih ederim. Daha opsiyonlu bir oyuncu abi. Okaka daha futbolu biliyor, daha tecrübeli, pozisyon bilgisi yüksek. Daha hani işte kalçaya değer, faul alır falan, daha eski tip santrfor ama Kenny'nin hem Okaka kadar olmasa da topu Tutabiliyor. Kalçayı dayayabiliyor en azından stopere ama bir de Kenny'nin gidebilme özelliği var. Toplu topsuz. Hem driblingi var hem topsuz koşu özelliği var. Ama tabii Başakşehir bugün hiçbir şey kullanamadı zaten. Başakşehir temel plan olarak sadece Traore'yi ve Münir Şuriya'yı enlemesine açıp çizgide topla buluşturalım. Galatasaray'ın zaten takım boyunda enlemesine boylamasına problemleri var. Hani biz buradan gene kendi pasımızı topumuzu yaparak çıkalım ve Traore'yi arkaya kaçıralım ya da birebir bırakalım. Münir Şuriya'yı birebir bırakalım ya da arkaya kaçıralım gibi temel bir plan yapmış. Burada neye görev düşüyordu? Galatasaray'ın kenar savunmalarına abi. Kenar ve iç savunmalarına ama özellikle Rashica Kerem, Boey, Emre Taşdemir. Emre Taşdemir sakatlanıp oyundan çıktı zaten mesela. Ama Boey asla ezilmez. Zaten Boey'i fiziksel olarak ezme şansınız sıfır. Boey Rashica kanadı bir bütün olarak Süper Lig'in en dinamik kanadı abi. Yani Süper Lig'de asla üstünlük sağlayamazsınız Rashica Boey kanadına tempoyla. İmkansız abi. Yani fiziksel seviyeleri, oyun içi dinamizm istikrarları net Premier Lig seviyesinde ikisinde. Yani Rashica zaten Premier Lig oyuncusu. Boey de bugün bir Premier Lig takımına gitse orta orta üst hiç sırıtmaz. Dinamizm olarak. Teknik olarak problemleri var. Rashica'nın da biraz var ama Sacha Boey zaten bazen basit pas hataları da yapabiliyor yani. Önemli değil. Ama ne Şuriya'ya, ne Traore'ye, ne de ekstra burada sürpriz orta sahadan girmeye çalışan Berkay'a, ne de yine başka bir atlet olan Kenny'e hiç izin vermedi abi Galatasaray. Neden? Bir, Okan Hoca'nın majör yaptığı doğru taktiksel dokunuş. Başakşehir'in ağzına kadar basmadı abi. Yerleşti ve yerleşik bir savunmayla Başakşehir dedi sen topla burada oyna. Ama şuralara kadar geldiği anda stoperler hemen Icardi'nin hemen Mertens'in fırlayarak pres yaptığını gördük. Ama takım boyunu çok uzatmamak için rakibin ağzına ağzına pres, o Kayseri maçındaki hatalarını falan yapmadı bugün Okan Hoca abi. Yani bir taktiksel dokunuş lazım derken bunu söylüyordum abi işte ben Okan Hoca'yı, benim için Okan Hoca'nın ismi falan önemli değil abi. Galatasaray teknik direktörü olarak bakarım. Ve bir taktiksel dokunuş yapmak zorundasın abi sen. İşte bugün bunu yaptın abi. Bu maç bugün 3-0'da biterdi. İlk yarı 3-0 bitti. İkinci yarı Galatasaray topla oyalanırdı. Gol de yemezdi, bitirirdi. 7-0 abarttı biraz. Elinin ayarı kaçtı Galatasaray'ın hakikaten. Ama oyunda bir taktiksel dokunuş var. Küçük, yani majörden sonraki küçük taktiksel dokunuş da şu. Torreira'yı prese gönderdi. İşte budur abi. İşte bu ekstra oyun dokunuştur. Zaman zaman Bigli'ye açıldı. İşte top aldı alamadı vesaire ki Başakşehir'deki en temel problemlerden biri oyuncular şu an hakikaten sizin boardta gördüğünüz şekilde yerleşti abi. Şimdi bak böyle bir topa sahip olma yerleşimi olamaz abi. Sahanın her yerini kullanalım bu değil.
Top bu taraftan çıkacaksa, topu Duarte aldıysa herkes Duarte'ye yanaşacak abi, yanaşacak. Herkes Duarte'ye doğru yanaşacak. Biraz şuraya da böyle gelecek. Berkay da böyle gelecek. Mahmut gelecek. Başakşehir'de herkes böyle oynadı abi. Yerleşik. Hiç kimse 5 metrekarenin dışına çıkmadı neredeyse. Zaman zaman Mahmut ortaya girdi. İşte bu Mahmut'un ortaya girip denge bozmalarına ve Galatasaray'ın yerleşik baskısını kırmasına Okan Hoca'nın bir tane çok basit Torreira'yı onun peşine göndermesi veya Mahmut değil Berkay girdi yine Torreira'yı onun peşine göndermesi, Oliveira'yı da arkada zaten pozisyon bilgisi falan olağanüstü tutması bile Başakşehir'in de aşırı geniş alanda oynayıp felaket bir topla sahip olma oyunu performansı göstermesiyle karşılıklı iki hamleler bu maçı bu hale getirdi. En azından 3-0 haline getirdi. Çok iyi bir Kerem golü. 14. dakikada çarpışıp ayakta kaldı. Bak bu çok önemli abi. İkincisi 23'te işte Emre Taşdemir Kazımcan'la değişti. Burada bir iki depar attı, hemen sakatladı Emre'yi zaten Traore. Ama Emre zaten maalesef fiziksel olarak sakatlanmaya çok müsait. İkincisi Torreira'nın kaptığı top. Bak taktiksel dokunuş yapıyorsunuz ve karşılığını nasıl aldınız abi? Bu kadar yani. Bu kadar basit bir şey. Torreira'yı öne gönderdim. Bir top çaldı. İyi bir pas Mertens'ten. Torreira devam etti. Buraya girdi. Torreira Galatasaray'ın 6 numarası. Ve gol attı abi. Yani gol attırmadı. Penaltı yaptı. Golü Icardi penaltıdan topu ağlara gönderdi ve Ndayishimiye'nin golü de hakikaten zaten maçı orada kapadı Galatasaray diyebiliriz. Rashica'nın nefis çalımı. Kerem'le Rashica o kadar tamamlıyor ki birbirlerini. Hani hem dinamikler hem bugün Kerem'in ve Rashica'nın zaten savunma katkısı var. Kerem de bugün taktiksel olgunluk gösterdi. Daha da göstermesi lazım. Ama Kerem Rashica kanatları Süper Lig için hem patlayıcı hem delici, toplu topsuz delici hem de skorer abi. Bak bunu devamlı oynasınlar lig sonuna kadar. Kaçar gol kaçar asist yaptığını göreceksiniz ikisinin de. Devamlı oynasınlar yeter ki. Önemli olan bu. Ardından ilk yarı 3-0 bittikten sonra Bigli'ye Berkay yaptı hoca. İkisini de aldı. Yerlerine Aleksic ve Deniz Türüç'ü attı abi. Hani çok majör bir hamle. Mahmut 6'ya geldi. Aleksic öne gitti. Deniz'le beraber bu şekilde bir şey denedi. Gene bir şey üretemiyor Başakşehir. Çünkü hala takım boyu felaket uzun birbirine. Ardından Mauro Icardi'nin Kerem'e attırdığı gol, bu sanattır. Yani bu artık futbol ötesi bir şey. Bu olağanüstü bir kalite. Bu yılların en üst seviyede kendini kanıtlamışlığın verdiği rahatlık. İnanılmaz bir asist. İnanılmaz bir oyun görüşü. Sahada Kerem dahil, topa vuran, golü atan Kerem dahi o pası beklemiyordu abi. Yani Kerem bile sonradan anladı pasın kendine geldiğini. Yani kendi oyuncusunu bile şaşırtıp böyle bir pas atması inanılır gibi değil. Icardi ve zaten 4'ten sonra maç artık tamamen bitme noktasına geldi. Bitti diyebiliriz. Traore ve Münih şuraya kenara alıp Serdar'la Sişi attı hoca. Ardından bir de Mertens attı, 5 oldu ve hemen peşine Torreira ile Mertens'i, iki Dünya Kupası yolcusunu kenara alıp yerlerine Berkan ve Mata'yı attı Okan Hoca.
Sonrasında Raşit Saylan, Oliveira da kenara geldiler. Onlar da çok yüksek efor harcadılar. Kerem'i çıkarmadı. Icardi'yi çıkarmadı oyundan hoca. Bunlar önemlidir. Icardi de Kerem de muhtemelen kalmakta istemiş olabilirler kendilerine. Biz çıkmayalım hoca, çok yorulmadık falan da demiş olabilirler kenara. Ardından önce Kerem'in golü. Icardi'nin attırdığı gol. Gene Icardi asist. Hani diyorlar ya bir Icardi hiç oyunda yok da geldi mi atıyor cezası. Maçı nerenizde izliyorsunuz abi? Yani nasıl maç seyretmek abi? Bu Icardi nasıl oyuna dahil olmuyor ya? Korkunç bir spor medyası yani. Icardi burada köşeye deplase oluyor. Boşalttığı alana Kerem koşu atıp skor 6-0'a geliyor ya. O dakikada yürüse bir şey demez kimse yani. Hemen peşine Mata. Çok zekice. Yani oyuna girdikten sonra saçma sapan toplar kaybetti Mata. Ama inanılmaz akıllı. Hemen tık diye kullandı hakem topu durdurur durdurmaz. Abdülkerim günün en iyilerinden. Zaten kötü yok Galatasaray'da. Ve geldi golü attı. Ayrıca Muslera da sarı kartı temizledi bir yerde ve İstanbul maçında dönüşte yok. İnanılmaz bir galibiyet Galatasaray için. Bir anda kendinizi liderden sadece 2 puan geride buldunuz. Üstelik bu kadar yani 13 maç oynadı Galatasaray. Ligde 14 hafta geçti. Bay haftası geçti Galatasaray'ın. Her hafta tartışıldı Okan Hoca. Haklı olarak tartışıldı. Ama sonuç olarak Dünya Kupası arasına giderken 40 gün maç yok neredeyse ve bu noktada olmak puan tablosunda işte bahsettiğim dün Abdullah Avcı ile ilgili en çok eleştirdiğim şey buydu abi. En azından yarışmada kalmak zorundasınız böyle bir oyun oynuyorsanız. Galatasaray bugün inanılmaz sayıda gol attı ama bu maçı çıkarırsak geçen maçlarda ve bugünkü puan tablosuna bakarsak Galatasaray en az sahada bir oyun yok. Organize bir oyun yok. Toplu oyunda, yerleşik oyunda, topa sahip olma oyununda, pas oyununda bu kadar olağanüstü kaliteye rağmen bugün Gomis, Seferovic oyuna girmedi. Yusuf Demir kadroda yok abi. Böyle bir kadro olamaz. Ha, bugün patladı artık Galatasaray, skor patlamasıdır bu. Puan tablosuna baktığımızda iş görüyor mu? İş görüyor abi bu oyun. En azından Okan Hoca kadroyu iyi organize etmeye başladı 2 haftadır. Yani organizasyon iyi, idare iyi. Oyuncularla iyi anlaşıyorsun. Doğru kadroyu buldun artık nihayet ki net bir oyunu olmayan takımlarda ilk 11 çok önemlidir. En azından oyuncu uyumuyla yürürsünüz. Kalite de var. Harika bir galibiyet oldu. Başakşehir ise yani sadece 5 puan geride Fenerbahçe'den. Bu çok bir şey ifade etmiyor. Daha ligin çok fazla maç var ama bu mağlubiyet Emre Belözoğlu'nun Dünya Kupası sonrası alacağı bir iki mağlubiyetle direkt Başakşehir döneminin bitmesine bile sebep olabilir diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.